Selamun aleyküm, desteğiniz benim için çok önemli. Bir beğeniniz ve aboneniz bu kanala yeni bir hayat verecek. Çok teşekkürler. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara'nın doğusu, Orta ve Doğu Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzey ve batısı, Güneydoğu Anadolu'nun batısı ile Antalya, Bingöl ve Diyarbakır çevrelerinin yağmur ve sağanak yağışlı. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yüksekleri ile Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerinin yükseklerinin karla karışık yağmur ve yer yer kar yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Niğde, Kayseri, Sivas, Samsun, Ordu ve Giresun çevrelerinde yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı, iç ve doğu kesimlerde iki ila dört derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Rüzgar, genellikle kuzey, doğu kesimlerde güney yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvetle esmesi bekleniyor. Uyarılar, kuvvetli yağış uyarısı, yağışların Niğde, Kayseri, Sivas ve Samsun, Giresun ve Ordu çevrelerinde yer yer kuvvetli olması beklendiğinden yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır. Denizlerde hava, Güney Ege'de fırtınamsı rüzgar bekleniyor. Karadeniz, hava durumu, parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. Rüzgar, Batı Karadeniz'de kuzey ve kuzeydoğudan, doğusu ile öğle saatlerinde geneli kuzeybatıdan, Doğu Karadeniz'de batı ve kuzeybatıdan üç ila beş kuvvetinde. Dalga, bir virgül sıfır ila iki virgül sıfır metre, görüş, iyi, yağış anında orta. Marmara, hava durumu, parçalı ve çok bulutlu, sabah ve öğle saatlerinde doğusu yer yer sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, gece saatlerinde yer yer pus ve sisli. Rüzgar, kuzey ve kuzeydoğudan üç ila beş kuvvetinde. Dalga, sıfır virgül beş ila bir virgül beş metre, görüş, iyi, pus ve yağış anında orta. Sis anında zayıf. Ege, hava durumu, parçalı ve az bulutlu, gece saatlerinde Kuzey Ege'nin kuzeyi yer yer pus ve sisli. Rüzgar, Kuzey Ege'de kuzey ve kuzeydoğudan üç ila beş, güneyi altı, Güney Ege'de kuzey ve kuzeybatıdan dört ila altı, açıkları yer yer yedi kuvvetinde. Dalga, bir virgül sıfır ila iki virgül sıfır metre, yer yer iki virgül beş metre, görüş, iyi, pus anında orta, sis anında zayıf. Akdeniz, hava durumu, parçalı ve çok bulutlu, aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı. Rüzgar, Batı Akdeniz'de batı ve kuzeybatıdan üç ila beş, öğle saatlerinden itibaren batısı altı, Doğu Akdeniz'de kuzey ve kuzeydoğudan, öğle ve akşam saatlerinde batısı kuzeybatıdan üç ila beş, yer yer altı kuvvetinde.
Dalga, bir virgül sıfır ila iki virgül sıfır metre, yer yer iki virgül beş metre, görüş, iyi, yağış anında orta. Van Gölü, hava durumu, parçalı ve az bulutlu, gece ve sabah saatlerinde yer yer pus ve sisli. Rüzgar, doğu ve kuzeydoğudan, akşam saatlerinden itibaren güneyli yönlerden iki ila dört, yer yer beş kuvvetinde. Dalga, sıfır virgül yirmi beş ila sıfır virgül yetmiş beş metre, görüş, iyi, pus anında orta, sis anında zayıf.